Yine dağlarda dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün günlerden on beş Nisan iki bin yirmi bir Osmaniye iline bağlı Düziçi ilçesi sınırları içerisinde bulunan Akçakoyunlu'dayız. Ve Akçakoyunlu'da görmüş olduğunuz gibi Delioğlan isimli bir şelale var. Evet, DELİOĞLAN Şelalesi'ndeyiz. Harika bir yer ve bu şelalenin içerisinde, e, gerçekten, e, güzel görseller var. Önünde harika da bir havuz var. Şu anda yanımızda gezilerimizin kahramanı Uğur var.
Evet.
Evet, Uğur burada. Uğur, şu anda şelaleyi nasıl buldun?
Çok güzel.
Peki şelalenin ismini biliyor musun? Biz hatırlatacağız. Uğur unuttu bile.
O, Osmaniye
Osmaniye, evet. Düziçi DELİOĞLAN Şelalesi.
Düziçi. Evet.
Evet, bugün de günlerden on beş Nisan iki bin yirmi bir değil mi?
Evet. Evet.
O zaman herkesi bu şelaleye bekliyor muyuz?
Ha, bekliyoruz. Buyurun gelsinler.
Evet. Uğur sizi bu şelaleye bekliyor arkadaşlar. Şelalemizin ismini tekrar söyle bakayım.
Osmaniye
Evet. Düziçi DELİOĞLAN Şelalesi.
Düziçi Deli olan Yaylası.
Evet. Uğur diyor ki DELİOĞLAN Şelalesi sizleri bekliyor arkadaşlar. Harika bir görsel diyor. O yüzden de işte Uğur'la birlikte DELİOĞLAN Şelalesi'ni dolaştık. Görüşmek üzere, hoşça kalın.